Ha? Boşluk yok. Oğlum bir dakika lan. Ya bir şey mi yanlış yapıyoruz? Ali Arslan'ın dünyasıydı değil mi ya? Evet. Ali Arslan'ın dünyası yaz. Sonra tamam de çıkar kanka. Keşke birbirimizi göre, görebilsek ya. Allah bunun için üzüldüm ha. Oğlum nasıl bulunmuyor? Discord yok. Yok yani. Neyse ben çok süremi harcamıyorum. Videoyu durduracağım canlı yayını. Oğlum ben tablette Minecraft falan oynamıyorum ya. Ananı tablet düşüyordu. Arkadaşlar çok fazla küfür yaptığım için ya. Halan nerede bu arada? Yok bir şey yok. Oğlum yalnız biz bir şey mi yanlış yapıyoruz harbiden ya? Ali Arslan'ın dünyası niye yok orada? Kanalıma girebilirsin. Annem biliyor şu an adımı. Ali Arslan'ın dünyası doğru doğru. Şunu da bir çıkartayım. Arkadaşlar bakın Brawl Stars kodumu şu an gösteriyorum ama sevgili olarak kod. Yani sevgili de, bak sevgili yazarsanız Brawl Stars'ta böyle cisimler çıkabilir. Size de şaka yapmıyorum. Şöyle tam göstereyim. Şurada. Oradan böyle sevgili mevgili yazın. Çıkar Brawl Stars'tan. Kanka sen de sevgili yazıp Brawl Stars'tan çıkartabilirsin. Sen Brawl Stars, Brawl Stars oynuyor mu? Oynuyorsan Brawl Stars'ta yaz ki ee, nasıl diyeyim, sevgili yaz. Oradan sana bir sürü sevgili çıkar.
Niye istemem? Halan geliyor. Çabuk atanım. Çabuk şeye atanım, yürü. Ananı. Oğlum nerede araba? Önünde mi? iki yüz yirmide mi? iki yüz yirmiye bakıyorum. Heh, gördüm, gördüm, gördüm orada. iki yüz yirmide. Adam alanın içinde ya. Biz burada öldürürüz amına. Oğlum hiç lootum yok. Bana birazcık bir şeyler at. O kadar yok mu? Niye ya? Hmm. Tamam. Yalnız bir dakika. Tamam. Aha benim de burada burada bir şey var. Bak. M yirmi dört tabi. Ya, gördün mü? Ha, bir şey söyleyeceğim al. Ha? Aa, ata.